Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sizlerle birlikte bugün bu oyunu oynayacağız. Oyunda bir sürü şeyler yapacağız sizlerle birlikte. Siz ne yapıyorsunuz? Okula iyi gidiyor mu? Gidiyordur ben sanıyorum. Bugün bu oyunda sizi eğlendirmek istiyorum. Size işte yaparım arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Ben yararlanalım buradan. Beslenelim yani. Dur bakalım ne yapabiliyoruz. Bugün sizlerle birlikte bu şeyi yapacağız. Herkes bir şey yapacak. Şimdi ne istiyormuş? Dur. on, on bir, on iki, on üç. Tam üç tane lazım bize bundan. iki. iki de bulsam güzel olur. Arkadaş videomu kısa bir bitebiliyor. Gerçekten ben yapmıyorum. Yani benim hiçbir şey yapmıyorum. O yüzden yapıyor. O yüzden kızmayın. Arkadaşlar hep ben şuraya görüyorum. Ben şuraya ben çok merak ettim ya. Acaba orada ne olacak? Her şurasıymış. Bugün bunu yapacaktık, doğru mu? Tamam. Aa çıkmış. Şunları toplayalım, aldık. Şunu hep, hep ip toplamamız lazım. İki tane bundan yaptık. Şimdi buradan da iki tane. Önce bir bakmam lazım. Tamam. Yeterince slime al. Balcık varmış. Sarmaşık lazım şimdi. Sarmaşık için şunlardan toplamam. Bunu yapana kadar arkadaşlar bu bitmese bile bunu yapmak için de video çekerim. Gerçekten. Tam biz şimdi işimize dönem. Ne yapacaktık? Sarmaşık topladık. Tamam. Şimdi bunu bundan da yap. Bir tane de yapalım. Sadece bir tane lazım. Slime çok yeter. Şimdi bir tane de olarsa bunu yap.